Rüzgar yine çok fazla. Şimdi bir pil daha uçalım bakalım. Hiç hoşnut olmadığım bir vibrasyon var. Pervanelerim fazlaca yamuk olabilir. Pap pap pap. Çok kötü çakıldık. Öyle göstereyim kamera. Evet. O esnada üzerimdeki kameranın pili bitti. Bakayım bu hala kayıtta. Ama pervaneler inanılmaz yamulmuş durumda. Şimdi uçuşa devam etmeden önce şu aksiyon kameranın pilini değiştireceğim. Sonra pil daha uçacağız. Rüzgar iyice artmaya başladı. Bakalım. Şimdi az önce pilotajı hatası tabii ki. Çakıldığımda direkt üzerimdeki kameranın pili bitti. Şimdi pervane, şu pervane de bayağı kötü yamulmuş. Aslında bunu değiştirmek de gerekir ama şimdi son pil, son pil için de bir pervane değiştirmek açıkçası istemiyorum. Şu an yani alacağım görüntü vesaire benim hiç umurumda değil. Tamamen keyfime bakıyorum. O yüzden şu an kötü bir görüntü çıkmış. İyi bir görüntü çıkmış. Bakalım. Bu zaten son pilim. Bugünkü son pilin tadına varalım. Hop hop. Allah ya. Tam pervaneyi bir yere çarpmayacağı bir, bir yer bulmaya çalışıyorum. Oo, rüzgar çok kötü. Şöyle size etrafı göstereyim. Buradayız. Hop, ağaç çekil.
Power loop'umuz çok kötü bitti. Ah, hiç tahmin etmedim. Bu kadar geri. Evet. Power loop burada son buldu. Ama şu ağacın aslında bu kadar geri geleceğini tahmin etmemiştim. Yani ben buralara bir yere, power loop sonunda buraya bir yere kalacağımı ve altına devam edeceğimi düşünmüştüm. Olmadı.
Armed. Horizon mode. Acro mode on. Disarmed. Armed. Horizon mode. Disarmed. Armed. Acro mode on. Horizon mode.
Evet.
Disarmed. Armed. Acro mode on. Armed. Horizon mode. Acro mode on.
Oho, vibrasyona bak. Drone kendinden nefret ederek uçuyor. Evet, rüzgardan dolayı çok alakasız bir yere attı. Low battery vesaire. Şu an bir T X'e gidiyor. Evet, bizim antene bir şey olmuş az önce. Biz fark etmedik. Belki de antenimiz olmamış şu an üzerimizde. <laughs> O da olabilir. Açıkçası bakmadım, hiç dikkat etmedim. Şöyle ben bir yere inip bakmak istiyorum.
Horizon mode. Disarmed.
Ah, evet, anten duruyor ama büyük ihtimal bizim bu lollipop artık o da ölmeye yakın. Ha, şu pervanenin uçları kırılmış. Şöyle, şurada bir pervane ucu kırılmış. Ondan dolayı çok fazla e, yalpa yapıyor. Tabii beş inç, beş nokta bir inç pervane beş inç gibi bir şey dönmüş oldu. Şimdi yani bu kesinlikle arkadaşlar böyle bir uçuş yapmayın. Benim gibi. Hani böyle pervane kırılmış, ucu kırılmış, ben umursamıyorum. İşte o olmuş, bu olmuş. Yani artık yüz binlerce defa mı düşmüşüm nedir? Yani zerre kadar da umursamıyorum. Benim gibi olmayın. Yani ee, bunları ben size örnek olsun böyle bu şekilde hareket edin diye göstermiyorum. Tamamen benim. Bugün uçuşa geldim ve aynen böyle geçiyor. Her şey böyle oluyor. Genelde normal standart e, uçuş günüm bu şekilde.
Şimdi on beş voltta. Evet. Uhu, titreyerek. Ama benim V T X sanırım ciddi bir sıkıntı var ya. Yani şimdi gene aynı şekilde Allah'ım Allah'ım. Parazitlere bak. Titresem desem ayrı mesele. Oo, güzel oldu. Low battery. Low battery. Ee, geri gelemedik. <laughs> Power loop attık ama geri gelemedik. O da güzel. Ne diyorlardı? Winner roll. Evet. Ha, böyle ileri doğru giderken yağla döndün. Takla attın. Geri gitmeye devam ediyorsun. Aslında geri gitmek de çok zevkli. Şöyle. Ya pil bitiyor. Ee, bir pil daha var. Şu geri gitmeyi yapalım. Geri geri gitmeyi yapalım. Şu pili değiştirip. Hop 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 hop.
Horizon mode disarmed.
Şu kırık pervane hazır bu pili değiştirirken. Bu arada tabii ben farkında değilim. Session beşin pil bitmiş. Bakayım. Yo. S D kart full. Oo. Tamam. Derdimiz başka. Şimdi uçuş esnasında S D kart. Şu pilimizi çıkartalım. Pili çıkar Hakan. Tamam, pili çıkarttık. Şimdi ee, şu tamamen kırılmış pervaneyi bir değiştireyim. Şuradan bir S D kart. S D kart. Evet. Yeni gelmiş. Çin'den. Virüslü müdür bilmiyorum. Açmışım paketi. Motorlar var. Şöyle bir ne yapalım şimdi? Tamam. Şu kartı kaybetmemek lazım. Bu S D kartları ben bol bol kaybediyorum. Çok kaybediyorum. Şuna kadar bir üç dört tane kaybetmişimdir herhalde. Şöyle. Kutumuz. Kartlar orada. Pil değişeceğiz. Son pil. Normalde son pili de uçmakta. Evet. Son pil.
Şu çok kırık olan pervaneyi değiştireceğiz. Sonra geri geri. Çok zevkli. Özellikle şu an rüzgar var ve rüzgara karşı yapacağım bunu. Tabii rüzgarı kullanacağım burada. Böyle bir desteği olacak rüzgarın bize. Şimdi bakayım bu pervane bununla aynı. Ee, fena değil. Özellikle hasarlı pervanelere devam ediyorum. Komple set, yani tek bir e, pervaneyi değiştirmiyorum arkadaşlar. Tek bir yeni iyi pervane takmıyorum. Hasarlı pervaneyle devam ediyorum. Hop, evet. Kumandam açık. Pil taktık. GoPro'yu açtık. GoPro da nerelere gösteriyor Allah bilir. Uçarken göreceğiz. Evet. Şöyle.
Armed. Horizon mode. Acro mode on.
Hop, gidemedik. Bir daha. Geri gelip öyle yapacağız. Şöyle gider. Biraz daha geriden hızlanalım. Daha güzel. Oo, rüzgara bak, harika. Ee, yağmur geliyor. <laughs> Çok güzel. Yağmur vermeden bitirelim bari. Ben sanırım ıslanıyorum şu an. Drone'da iğrenç bir titreme. Hop, bir takla. Bir takla daha. Yağmurdan mıdır nedir bilmiyorum. Hayda, yağmur yağıyor. Şöyle yağmur bulutları. Bakın arkamda bana doğru geliyor. Ben nerede? Ben de şurada. Yağmur geliyor. Kaçıyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım sizler için eğlenceli bir video olacak bu. Şimdi bakalım kayıtları göreceğiz. Neler çekmişiz. Neler yapmışız. Ve neleri berbat etmişiz.
Böyle değişik bir video oldu. Şöyle ben. Hop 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 hop.
Horizon mode disarmed.
Evet. İnemedik. Yağmur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şöyle biraz ara verdik, mola verdik. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.